Kelimeler kanat açsın. Avazım sana tez ulaşsın Haceli. Ne olurdu ey dağ yeli, durabilseydik seninle yan yana. And içmiştik birlikte hani, Narmanlı Garajı'nın orada, kanlarımızın karıştığı ovada. Haklayacaktık hain Dehhâk'ı, kurtaracaktık nazlı gelini ya. Hatırlıyor musun Maraşlı Necip'i? Yüreğiyle güleni, o liseli ozanı. Nasıl da haykırırdı karlı gecede. Taşhan'dan yankılanırdı sesimiz. Yaşasın tam bağımsız Türkiye! Yaşasın sosyalizm diye. Hatırlıyor musun Faytoncu Bekir'i? Ayakta selamlamıştı bizi. Şimşek gibi çakmıştı kırbacını da. Bu da insin diye bağırmıştı. Bu da insin işbirlikçinin suratına. Fırtına yine geliyor Haceli. İlahların kan şöleni yaklaşıyor. Ben hep buradayım. Narmanlı Garajı'nın önünde. Sen neredesin Haco? Brüksel'de mi? Frankfurt'ta mısın? Yoksa Stockholm'de mi? Öyle bir ihanet hançeri uzatıyor ki düşman elimize. Yüzde yüz Amerikan yapması. Ağzı Türk çeliğinden, sapı Kürt kaplaması. Çorba taşarsa kepçe para etmez diyor atalarımız. Bu bahiste zalim eli sıkanlar anmaya değmez. İşkence görenler bugün işkencecilerin safına mı koşuyor? Ev yakarak yurt açanlar mezar açıyor kendine hem komşusuna. Destke, bivir, ne, ji, dare, beddar nakeve. Yeni kurban kim seçildi Haceli? Hısım akraba bebeklerimi.
Ey Fırat'ın oğlu! Eğer atarlarsa beni ateşe, sen cennetinde yaşa. Eğer gidersen cehenneme sen, geleceğim peşinden. İncinirse tırnağının ucu, ben kolumu vereceğim. Sana bir sözüm daha var Haceli. Onu da sonra diyeceğim.